Birleşmiş Milletler Sürdürülebilir Kalkınma Hedefleri. Birleşmiş Milletler 2015 yılı Eylül ayında gerçekleşen zirvede dünyada ekonomik, sosyal ve çevresel alandaki en büyük sorunlara dikkat çekmek üzere Sürdürülebilir Kalkınma Hedefleri adıyla 17 hedef belirledi. Dünyadaki yoksulluk, eşitsizlik ve iklim değişikliği konularını hedef alan ve 2030 yılına kadar bütün ülkelerde gerçekleştirilmesi öngörülen sürdürülebilir kalkınma hedeflerini yakından inceleyelim. Birinci hedef, yoksulluğa son. Dünyanın %49'unun yoksulluk sınırının altında yaşadığını biliyor muydunuz? Dünyadaki bu yoksulluğun sona ermesi için gelişmiş ülkelerin ortak gelirlerinin %1'inden daha azına denk gelen 175 milyar dolar gerekiyor. İkinci hedef, açlığa son. Dünyamız herkese yetecek kadar besin üretiyor. Fakat her gün 7 insandan biri aç yatıyor. 2030'a kadar dünyadaki yetersiz beslenmenin ortadan kalkması amacıyla başta çocuklar, hamile kadınlar, emziren anneler ve yaşlıların beslenme ihtiyaçları ele alınarak gıda güvenliğinin sağlanması hedefleniyor. Üçüncü hedef, sağlıklı bireyler. Dünyada anne, çocuk ve yeni doğan ölüm oranlarının düşürülmesi, bulaşıcı hastalıklarla mücadele edilmesi ve önlenebilir ölümlerin sona erdirilmesi sürdürülebilir kalkınma için önemli göstergeler arasında yer alıyor. Dördüncü hedef, nitelikli eğitim. Eğitimde kapsayıcı, eşitlikçi ve nitelikli eğitimin sağlanması ve hayat boyu öğrenimin teşvik edilmesi için önce bütün çocukların okula gitmesini sağlamak gerekiyor. Bu amaç bize ekonomik engellerin, cinsiyet eşitsizliğinin ortadan kaldırılmasının yanı sıra temel beslenme ve sağlık ihtiyaçlarının sağlanmasının ne kadar gerekli olduğunu gösteriyor. Beşinci hedef, toplumsal cinsiyet eşitliği. Henüz hiçbir ülke kadın erkek eşitliğini sağlayamadı. Oysa sürdürülebilir kalkınma hedeflerine ulaşmanın temelinde cinsiyet eşitliğinin sağlanması adına kadınların ve kız çocuklarının güçlendirilmesi ve her türlü ayrımcılığın her yerde sona erdirilmesi yatıyor. Altıncı hedef, herkes için temiz su. Herkese temiz suya erişim hakkı sağlanmasının ve altyapı olanaklarının arttırılmasının yanı sıra yaşamın devamı için su ekosistemlerinin de korunması gerekli. Yedinci hedef, erişilebilir ve temiz enerji. Tüm insanlar ve dünyamız için sürdürülebilir enerji sağlanması, toplumların yaşam standartlarını ve ülkelerin ekonomilerini güçlendirebilir.
8. Hedef: İnsana yakışır iş ve ekonomik büyüme. Küresel ekonominin hızla büyümesine karşın yeni iş alanları yaratma, iş gücündeki kadın ve gençlerin istihdamını arttırma gibi konularda aynı büyüme hızı yakalanamamakta. Uluslararası Çalışma Örgütü'nün 2015 yılındaki araştırmasına göre dünya üzerinde 204 milyondan fazla işsiz var. 2030 yılına kadar kesintisiz, kapsayıcı ve sürdürülebilir ekonomik büyümenin tam ve üretken istihdamın ve herkes için insana yakışır işlerin desteklenmesi hedefleniyor. 9. Hedef: Sanayi, yenilikçilik ve altyapı. Dünya nüfusunun %54'ü şehirlerde yaşıyor. Ancak şehirler dünyamızın sadece %3'ünü kapsıyor. Ekonomik kalkınma ve insanların esenliği için yapılabilecekler arasında öncelikli olarak bölgesel ve sınırlar arası altyapıyı kapsayan kaliteli, güvenilir, sürdürülebilir ve dayanıklı altyapıların oluşturulması yer alıyor. 10. Hedef: Eşitsizliklerin azaltılması. Son 20 yılda gelir eşitsizliği oranı %11 arttı. Ülkeler içindeki eşitsizliğin azalması için hükümetlere büyük görevler düşüyor. Ülkeler arasındaki eşitsizliklerin azaltılması için de öncelikle herkesin adalete eşit olarak ulaşabilmesi hedefleniyor. 11. Hedef: Sürdürülebilir şehirler ve yaşam alanları. Şehir deyince aklımıza çoğu zaman ticaret, kültür, bilim, üretim ve sosyal yaşam gelir. Oysa günümüzde şehirler bu görevleri yerine getirirken nüfus yoğunluğu, trafik, sınırlı konut ve altyapı sorunları gibi birçok sorunla karşı karşıya kalıyor. Bu sorunların giderilmesi için şehirler büyürken kaynak kullanım yollarını geliştirip kirlilik ve yoksulluğu azaltmaya yönelik çalışmalar yapılması da hedefler arasında. 12. Hedef: Sorumlu tüketim ve üretim. İnsanların üretim ve doğal kaynakları tüketim yöntemleri değiştirilerek ekolojik ayak izleri azaltılabilir ve bu yolla hem ekonomik büyüme hem de çevresel sürdürülebilirlik sağlanabilir. 13. Hedef: İklim eylemi. Bütün ülkelere iklim değişikliğinin etkilerine karşı alacakları acil önlemlerde öncelikle iklimle ilgili tehlikelere ve doğal afetlere karşı dayanıklılığı ve uyum kapasitesini güçlendirmek üzere önemli görevler düşüyor. 14. Hedef: Sudaki yaşam. Okyanuslar, sıcaklığı, dalga hareketleri ve akıntılarıyla barındırdığı canlılarla dünyamızı yaşanabilir hale getirir. Denizlerse yağmur suyunu, içme suyunu, hava durumunu ve iklimi düzenler. Sürdürülebilir bir gelecek için bu temel küresel kaynakların dikkatli kullanılması ve de korunması dünyamız için kritik bir öneme sahip.
15. Hedef: Karasal yaşam. Dünyamızın %30'unu kaplayan ormanlar, gıda güvencesi ve canlılara barınak sağlamasının yanı sıra biyoçeşitliliği koruma ve iklim değişikliğiyle mücadelede büyük rol üstlenir. Ancak dünyamızda her yıl 13 milyon hektar ormanlık alan kaybolurken, ormansızlaşmış alanlarda çölleşmeye devam ediyor. Ekosistemleri korumak ve sürdürülebilir bir şekilde kullanmak için finansal kaynaklar arttırılmalı. 16. Hedef: Barış ve adalet. Yolsuzluk, hırsızlık ve vergi kaçakçılığı gelişmekte olan ülkelere her yıl 1,26 trilyon dolara mal oluyor. Oysa bu miktarla açlık sınırının altında yaşayan insanların temel ihtiyaçlarını 6 yıl süreyle karşılayabiliriz. Barışçıl ve her düzeyde kapsayıcı toplumlarla herkes adalete ulaşabilir. 17. Hedef: Hedefler için ortaklıklar. İnsanlık için başarılı bir sürdürülebilir kalkınma, hükümetler, özel sektör ve sivil toplum kuruluşlarının işbirliğini gerektirir. Ulusal ve küresel düzeyde sağlanan işbirlikleri ortak hedeflerle insanı merkeze almalıdır.